Hüseyin Sevgili, doçent doktor. Mersinliyim. 1,5 yıldır bu üniversitedeyim ama sektördeki geçmişim yaklaşık 30 yıl. 30 yıldır su ürünleri camiasında.
Üyesisiniz.
Isparta Uygulama Bilimleri Üniversitesi Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi Yetiştiricilik Bölümü, Yetiştiricilik Anabilim Dalı ve Hastalıklar Anabilim Dalı'ndan oluşmaktadır. Yetiştiricilik bölümünde 8 profesör, 1 doçent, 2 doktor öğretim üyesi, 2 araştırma görevlisi arkadaşımızla araştırmalarımıza devam etmekteyiz. Aynı zamanda eğitim öğretim faaliyetlerimiz de devam etmektedir. Neler yapıyoruz bu yetiştiricilik bölümünde? Balık hastalıkları, balık yetiştiriciliği, balık besleme, canlı yemler, sucul bitkiler, bunların yetiştiriciliği konularında hem araştırmalar yapıyoruz hem de öğrencilerimize dersler veriyoruz. Bu bahsettiğim konuların alt konuları olan mühendislik derslerinin yanı sıra balık besleme, hastalık, hastalıkların teşhisi, tedavisi, genetik, ıslah, balık yemleri ve diğer mühendisliklerle ilgili dersler vermekteyiz. Öğrenci arkadaşlarımız şunu bilsin, su ürünleri olarak biz insanların gıdasını üretmekteyiz. Çok değerli bir gıda maddesi üretmekteyiz. Bunun yönlerini ve yöntemlerini göstermekteyiz, öğretmekteyiz. Covid döneminde de açıkça görüldüğü gibi gıda en önemli ihtiyaç malzemesi. Bunun sürdürülebilir şekilde devam edebilmesi için su ürünleri çok önemli bir rol oynayacak. Gelecekte daha da fazla rol oynayacak. Sadece balık olarak düşünülmesin. Denizlerdeki bitkiler, denizel algler, makro algler, mikro algler, bunlar hem stratejik olacak, daha fazla stratejik olacak. Hem de kullanılmayan alanı olmadığı için sadece gıda değil, fonksiyonel olarak da çok fazla alanda kullanıldığı için çok büyük bir sektöre hitap eden bir alanımız var. Dolayısıyla geldiklerinde sadece gelmeden önce balık olarak düşünülmesin bu konu. Çok geniş alanı olan, geniş bir alanı kapsayan, konuları kapsayan bir alan olduğu için bütün öğrencilerimizi bekliyoruz. Su ürünleri sektörün yetiştiriciliğinde, avcılığında, bununla ilgili yan sektörlerde hepsinde çalışabilirler. Ayrıca tedarik zincirinde de çalışılabilir. Bu tedarik zincirinin içerisinde filtrasyon ekipmanları, su kalite cihazları vesaireler de var. Ayrıca canlı yem ve yumurtalarını sağlayan sektörde de çalışabilirler. Az önce de bahsettiğim gibi gelecekte çok daha biyoteknoloji ile ilgili konularda da çalışılabilir. Bunlar alg olabilir, alglerden elde edilen fonksiyonel maddeler olabilir, makro algler olabilir ve iklimsel tehditlere karşı su ürünleri görünen o ki ender çözümlerden bir tanesi. Dolayısıyla bununla ilgili yurt dışında da çok fazla alanda çalışma imkanı bulabileceklerdir öğrenci arkadaşlarımız. Bölümümüzde balık besleme laboratuvarı var, hastalıklar laboratuvarı var ve bunların uygulama alanlarını test ettiğimiz üniteleri var. Bu ünitelerde bizler TÜBİTAK'tan, devletin değişik kuruluşlarından, Avrupa Birliği kaynaklarından projeler alarak araştırmalar yürütmekteyiz. Su ürünleri yetiştiriciliği yapan, balık üreten, şu anda son zamanlarda midye üreten Marmara bölgesinde, o bölgelerde direkt iş bulabilirler. Balıkçılar, avcılık yapan sektörde iş bulabilirler. İşleme tesislerinde, su ürünleri işlemesi yapan tesislerde iş bulabilirler. Bu sektör içerisinde lojistik destek sağlayan bir sürü yan şeyler var, iş dalları var. Bunlar yem sektörü olabilir, filtrasyon sektörü olabilir. Ayrıca dediğim gibi gelecekte çok daha fazla kullanım alanı olacağı için mikroalgler ve makroalglerin o alanda da çok büyük fırsatlar bekliyor arkadaşlar.
Merhaba, adım Şeyda Nurkan. Eğirdir Su Ürünleri Fakültesi Su Ürünleri Yetiştiriciliği Bölümü Hastalıklar Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Fakültemizde bir adet lisans bölümü bulunmaktadır. Su Ürünleri Mühendisliği adı altında. Su Ürünleri Mühendisliği aslında sadece duyunca balık gibi aklımıza gelse bile çok geniş kapsamlı bir bölümü oluşturmaktadır. Balıkların yetiştirilmesinden diğer su ürünleri, kabuklar, yumuşakçalar ve su bitkilerinin tamamını ayrıca su kalitesinde kapsayan geniş kapsamlı bir bölümdür su ürünleri mühendisliği. Fakültemizde, bölümümüzde su ürünleriyle ilgili tüm dersler mevcuttur ve bu kapsamda da uygulama ve araştırma birimimiz, laboratuvarlarımız ve yetkin hocalarımızla aslında çok çok iyi bir şekilde, donanımlı bir şekilde mezun olabilme şansına sahip olabilirsiniz. Burayı tercih edecek öğrencilerimize su ürünleri mühendisliği alanında çok kolay bir şekilde iş bulacaklarını ve geniş kapsamlı bakanlıklarda, kamu kurum ve kuruluşlarında, özel sektörde ve üniversitelerde iş bulma imkanlarının olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda fakültemizin laboratuvar imkanları, araştırma ve geliştirme imkanları alanında yetkin hocalarımızla birlikte iyi bir şekilde su ürünleri mühendisi olarak mezun olma imkanınız bulunmaktadır. Su ürünleri mühendisliğini tercih eden öğrencilerimiz su ürünleri yetiştiriciliği alanında, yetiştiricilik bölümü adı altında, balık hastalıkları alanında, ayrıca temel bilimler alanında ve avlama ve işleme bölümü alanında çalışmalar yapabilir. Mezun olan öğrencilerimiz üniversitelerde, kamu kurum ve kuruluşlarında, bakanlıklarda ve özel sektörde iş bulabilmekte. Ben Su Ürünleri Yetiştiriciliği Bölümü Hastalıklar Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Bölümümüzde bakteriyel, paraziter ve viral hastalıklar hakkında çalışmalar yapılmaktadır. Aslında su ürünleri yetiştiriciliği potansiyel olarak geleceğin hayvansal protein kaynağıdır. Ve bu hayvansal protein kaynağını korumamız ve geliştirmemiz, geleceğimize hediye edebilmemiz için aslında hastalıklar çok çok büyük bir önem taşımaktadır. Bu alanda da biz koruma, tedavi ve hastalıkların teşhisi alanında birçok çalışmada bulunmaktayız.